R R yarak var. Amçık. Ha? Götüne kodum Deadpool ya.
O da yapma başla.
Lan göt. Adam tuvalete gitti. Yaram.
Gece çıkıyorum bu akşam.
Ne çık lan.
SC.
Bu ne lan amcık öyle?
SC.
Ne amcık sen sikildin az önce konuşuyorsun. Kaçtın ilk attın tekrar geldin. Göt.
Sonradan geldim bebeğim.
Ha siktir. İlk baştan oynadın kaçtın.
Yarım gel lan buraya.
Mal şarjör.
Maldım kanka. Tam mal hem de.
3 tane yumruk attım mal. Cana bak amına koyayım mal diyor. <laughs>
Seni de göreceğiz, seni de.
Göt hoş seni göreceğiz lan göt.
Ermus çıkıyorum bu akşam. SC.
Benim
Git gece beklemeden nereye git.
Vay, oğlum bu Elis ne yapıyor? Can kalmadı amına.
Aha. Vay amına koyayım. Smoke çekti hadi lan Erdemuz. Vay amına koyayım ya. Vay amına bir smoke vuracak kaldı işte ya. Tüh. Tüh amına koyayım ya.
Bana koyacağım ya.
Erdemuz hadi oğlum hadi. Sallanma Erdemuz. Aha aldı lan amına koyayım götü. Kanka vur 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 öl.
Gençler bırakın da şuraya gelsin de şurada bir kanca çekeyim ya.
Oh. Çok geride kalıyor bu Erdemuz kötü ya.
Kaydıraktan aşağı inin ya.
İndir ne oldu? Yaram.
Alttan panik ettim zombiyle.
Ne ettim pendik etmişmiş. Oha ya.
Allah Allah.
Bana
Ben de saldırsaydım var, beklemeseydim ölmüşsünüz amına.
yazdım bana ya. Bana bir yap yazdım ya.
Aha, adamı.
Beni şey beklemeyin. Ne yolunu sikeyim geri zekalı.
Ölecek bu. Ha?
Amına kodum beyinsiz ya.
Öldürdü seni.
Seni ben geri zekalı beyninin tasını sikeyim.
<laughs> Kim o?
Charger. Aman aptal.
I'm down.
Olsaydı kanka.
Akşam çıkıyoruz. SC.
Amına kodum salağa vay. Amına kodum salağa vay.
Ya bu adam hareket etti.
Atar atar gelir
Evet.
Kaldır oğlum.
gider. Kurşun 2,5 milyon ha.
İyiyse bak.
20 yıllık atarım var ha. Bak
Gel lan buraya yaram.
Nasıl çekti lan?
Çekerim oğlum.
Öl lan gör.
That was mine.
<laughs> Amına kodum manyak bu.
Deadpool'a bak.
Mal ya mal değil mi kanka?
Abi takımı koruyorum işte. Tüm hasarı ben yiyorum amına koyayım. Bu akşam çıkıyoruz. SC. Gençler hadi eselim. Beni alamaz gerçi de. Oğlum abi alarma vurdu amına koyayım. Gençler hadi hızlı hızlı. Atmalı atmalı her tarafı sikim malı.
Anla seni alamazdık yaram.
Abi gelirim amına koyayım.
<laughs>
Arkamdan alırsın dedi.
Ha siktir de.
Ananı sikeyim. Gir gir gir. Amına koyayım niye giremiyoruz? Kapa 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 kapa.
Amına kodum. Beyninin tasını siktim ya.
SC. Mura bu mura bak. Yaramı amına koyayım. Bak şarjıra bak şarjıra.
Bunlar alan çağırdı be.
Adamının canı kalmadı canı.
SC.
Ya bir sus lan amına koyayım, ESC'ni sikeceğim seni ha. Amına koydum götüne bak ya.
Gece çıkıyorum.
Ha.
SC.
Ya amına koydum beyinsiz diye. ESC, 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 ESC. Ay seni ESC'ni sikeyim ya.
ESC demiyorum gece.
Ya ne diyorsan işte ben amcık seni.
Gece çıkıyorum bu akşam. SC.
Al ya mal amına koydum.
Gençler çıkıyoruz bu akşam. SC. Bu yapıştırın amına koyayım. Gece not vur amına koyayım. Fight'tan korkar kaçar.
Aha. Aha. Gece nasıl ama.
Kaşer ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Hadi gençler.
Allah'ım yarabbim ya.
Hah bu geldi ama at şunu at şunu at. Bu Kro oynamayı bilmiyor at.
Hazala bak amına koyayım.
Hadi sen gel bana gel. Hadi gel bebeğim sen. Bunlar bir sikten anlamıyorlar.
Oo, iyi yüzdüler ha.
Sen bana gel.
At şunu at. Bu siktirir bize.
Vur vur koça da vur. Lan oğlum koçu yapma.
Hadi gel bebeğim sen bana gel canım. Bunlar bir sikten anlamıyor bak. Gel canım bana. Gel Hazalım. Gel bebeğim gel.
Adam kaldırırken adam amına koyayım.
Gel. Hazal gel canım gel. Gel bebeğim gel.
Çıkıyoruz bu akşam gençler SC. Amına koyayım pingim var hala 90 canım var amına sikeyim.
Gel babayı sana biz bir sokarız bir sokarız, bir sokarız, bir sokarız.
Amına koyayım sanki aşağı in aşağı aşağı inme. Yukarı amına vursan Arda.
Abi bunu daha önce demen lazım değil miydi?
Ananı sikeyim tank geliyor yukarı çık. İn aşağı in. İn aşağı.
Ana.
Yani Şahin'i
Hadi charger atın.
Oğlum hocam.
aşağı in Şahin'i. Ulan Şahin'e düştü orada. Arda git oradan hap al kendine bana getir.
Alabilecek miyim?
Amına
Salak ya.
Abi gel.
gece çıkıyorum bu akşam. SC. Adam öldü ama siz de öleceksiniz amına koyayım.
O tank kesin Kadir abi.
Onun intikamı büyük olacak.
Aha. Lan bu ne, ben nereye yapayım?
Oğlum smoke aldı. Emily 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 Emily.
Ananı sik. Bak çıkamadın ki bu amına koyayım Emine yüzünden.
Tank mal amına koyayım.
Oha amına koyayım.
Adam vuruyor yani.
See? All good.
Başlat abi.
Gece çıkıyoruz bu akşam.
Enimini.
SC. Gel bakayım.
<laughs> Kim atlayacağım dur.
Girdiniz mi lan içeri? Adam nerede? Yardım et adama. Da vurdum amına koyayım kafasından. Gece çıkıyoruz bu akşam. SC.
Ayağına.
Gece korksunlar götün yanına.
<laughs> Al al onu.
Alın al, alın al.
Oğlum adamı kurtarın lan. Allah.
Mal bunlar mal. Mal amına.
Adam öldü amına koyayım ha.
Al.
Bende mi?
Ha.
Siz alın bebekler.
Emily do, Emily do. Emily senin doğmanı bekliyorum hadi.
Hadi speed speed speed. Sen saldır, o da var hem hızlı adam o. Tamam işte atlamayı bilmiyorum amına koyayım.
Arda'ya bak amına koyayım. Komikmiş.
Abi
Arda bu çenen çalışacağına elin çalışsın lan. Kitleriz vallahi sen daha.
ben konuşmadım mı? Abi konuşmadım bile.
Lan bu bak.
Elin çalışsın sıfırsın diyorum hala. Şahin Hunter. Hunter speed gel.
Bu bir türlü vuramadı beni ya. Ya Charger. Neyse tamam. Hadi yukarıyı bekleseydin ya ya. Oha.
Oğlum bekle, onlar çıkana kadar doğarız amına koyayım.
Oh my god ya.
Bak gece önden geliyor. Gece hemen çıkabilir, onu hallet. Bak geliyor geliyor. Amına koyayım bana bir şey vermiyor.
Ha çıktı charger charger charger.
Abi gidip de alsam iki tane molotofu var ya.
Erdoğan.
Kaçtı amına koyayım, adamlar odaya girdi bak. Odadaki gir dal amına koyayım düşürün. Gir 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 odaya gir.
Al.
Tamam. Amına koyayım gelene kadar öldürdüler lan beni.
Sen ne yapıyorsun ya? Onu kaldırdılar. Git git geri git oraya.
Git git bu mu yerdekine koş yürü. Git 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 git.
Amına koyayım ya. Ya Şaks amına koyayım niye içeride bekliyorsun ben anlamıyorum yani.
Oha.
Taylan kim yaptı?
Harbi Hunter.
Erdoğan öldürürsün son kez bir tükürem var sana. Amına koyacağım. Arda alın Arda. Ha sik onu. <laughs> Gece çıkıyoruz bu akşam.
Lan Erdoğan.
Hunter git diğerini al.
SC.
Dedim ki sana Nuh ama Nuh ama.
Ben sana diyorum bir aramız var orada bir tane Nur.
Yani ne alakası var? Şahs odaya giriyor, odadan çıkmıyor.
Selamlar.
Gece hazır mısın? Çıkıyoruz. SC.
Lan başla. Götünü koydum salağa başla.
Yarrak havası çalmış.
Ne yapıyorsun dit?
Hiç beklemeyin amına koyayım.
Bekle Emily.
Atlayın atlayın. Çekik ya.
Korku çek Emily.
Emily atlama.
Atla atla.
Atla.
Atla Emily. Emily atla.
Oğlum boomer'ı patlattan bana gelmesin. Yardırın. Yardırın amına koyayım. Aa buradan geldi lan.
Abi ben oyalı...
Canım. Oğlum arkada şakallı adam. Onu kurtar kaçın amına koyayım. Bir siktiler burada.
Rushlayın rushlayın.
Dışarıda alırsınız o gece gece o pek bilmez.
Emily rushla.
Sağ sol yapın kaçın ondan. Bak konuşuyor bir tane şey konuşmuyor.
Sıkıştı.
Gece hadi gece konuş lan.
Dur charge gelsin dur.
Ya ne oldu? Götüremedi.
Charger burada.
Emil ayrılmayın birbirinizden.
Lan Spitter'a bak ya.
O da öldü. Git rushlayın rushlayın gidin.
Kesin Erram.
Lan!
Emily rush rush rush. Charger geliyor.
Yok abi alırlar ya.
Charger'a bak amına koyayım.
Allah da sen öldün amına koyayım. Gece var serseri.
Hadi yapalım hadi dalın artık be. Ay ben senin amına da koyayım ya.
Gece nerede lan?
Sprint'e baktım. Sprint bekliyorum o. Ben senin amına
Ben ne yapayım amına iki adam
Gece mi öldü öldü git
sikeyim ya.
amına koyayım.
adamı kaldır. Çabuk çabuk adamı kaldır.
Lan niye dalmıyorsunuz?
Var ha. Önce Spitter'ı anam. Hadi gidin.
Öldü.
Oo bravo. Aynen ben de boktum ya.
Arda ya ben bakıyorum charger var söyleyeceğim.
Hunter var Hunter.
Var Chucky var Chucky.
Hunter var bu arada Smoker'da öldük ya.
Aha. Git git sen git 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 git. Adam git sen. Adam nasıl gitsin ki?
Adam başla, adam başla.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Neyse sıra bizde.
Ya biz tankta alacağız ki bunları.
Kurma sikik bana. Amına koyayım.
Spirit'le spirit'le hadi geldi geldi.
Hadi lan öleceğim lan.
Öleceksin öleceksin. Saklanma öleceksin.
Yürü lan daha.
Hadi.
Veleti bakmayın şöyle Turgut abi velet.
Hadi.
Adam ne beni savunuyor. Adam mı?
Bekle sen son kalan ya.
Ya adam niye doğuyorsun adam ya?
Bırak adamın işine karışma ya.
Hadi genç atla hemen atla.
Hemen atla hemen. Hemen atla.
Oha.
Atlama gel atlama geri dön geri dön geri dön geri dön geri dön.
Atla atla. Hemen atla hemen.
Lan beni aşağı düşürdü ya.
Ya Erdemus ya.
Hadi Jackie.
Bir daha çek. Ya düş artık.
Hacı Makan.
Abi bizi tank, bizim tank yalnız nerede verdi fark ettiniz mi?
Hacı Makan. Hep beraber hadi.
Think var think. Emily hadi Emily.
Emily. Hadi be oğlum hadi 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 hadi.
Gelin lan gelin artık gelin. Bana koyayım hepsini ya Erdemus ya.
Al şurada boomer lan ya. Hadi Emily.
Bitti bitti oyun ya.
GG. Bunlar gelemez dedim ya oğlum.
Ya gelin ama gelin.
Vay be.
Orada benim şarjı şaşırttı bir bunlar amına koyayım.
Erdemus başımda bir. Erdemus sen nasıl düştün üzerine?
Nereye düştü?
Ya ben geliyordum, şarjör şey yaptım.
Aşağı mı düştü? Aşağı mı düştü?
Aşağı at at.
Çıktı.
Acak hemen vur abi.
Dümbük.
Aynen.
Harca harca.
Kirpit gibi harcarlar bak bize.
Aman.
Kirpit.
Emily dikkat.
Abi keşke... Aha dilini kestim lan. Lan dilini kestim lan Smoker.
Hadi hadi.
Kadir abi dilini kestim.
Evet. Hunter'a bak, Chucky'ye bak, amına koydum. Nerede Hunter, nerede Chucky? Yok. Amına koydum.
Şanslıyız.
Bu değil bizim mal.
O.
Nereden biliyorsun dönmek?
Dönmez.
Allah Allah.
Hadi Emily.
Hadi.
Dönmek çünkü sen o gelene göre dönmez tabii. Abi sen çıkın ben öldüm zaten amına koyayım. Dönerim bu amına koyayım. Ya çıkın ama oyundan gülme.
Bu nedir ya? Bu nedir?
Kancık gibi gülüyorsun bir de ya. Amına koydum seni.
Ya o koçun yerine gelen adam niye çıktı?
Evet. VQ'cudur abi. O.
Ha, gece bekçisi de çıktı.
Aha.
Ya Mülayim hoş geldin kardeşim. Furkan.
Arkadaşlar.
Fena sıkıştı fena.
Sakın dur vurma. Vurma vurma.
Bana bırakın.
Yok iyisin.
Hayda. Lan bu ne be? Sağ ol Emily.
Abi orada aşağı atlarsan ölüyorsun ama. Yüksek ki orası.
Aşağı atlamadım ki ben oradan.
Ha. O zaman bir...
Heyecanlı heyecanlı. Hunter tepede. Hunter tepede.
O Emily var ya çok fena oynuyor ha.
Murduyor.
Ha geç Mülayim karşıya. Geç şimdi yer var orada. Geçmez. Niye? Takım değiştirme dolu.
Eyvah. Acımam.
Şey o Türk. Şey. Mülayim geç şimdi karşıya bak karşıda yer var. Çocukta cidden hile var ha. Ya bombacı ağlama kardeşim oynamayı bilmiyorsun diye bize geçiyorsun ya.
Senin gibi adamlar olduğundan bu oyun oynanmaz ki. Allah. Ya hile bil. Niye? Sen varken bize bir şey açtık çünkü.
Emine hilen varsa bak çık git ya kapat hileni.
Abi hile o belli ya.
E atın o zaman.
Hah tamam yaptım. Oynama yapmıyor.
Atın.
Aha. F2 veriyor bombacı. Sen mi verdin Clem? Clem. Nereye gidiyor? Sağa mı sola mı? Sola sola. Ya.
Giderse var ya. Bak Emine helikopter orada giderse ayıp olur.
Biriniz binin abi. F1 ver mülayim adam.